Merhaba, çak. Aferin. Hadi bakalım.
Bekle.
Bu da sadece birler ya, şu an alışma süreci. Onlar oynadıktan sonra olabilir, tamam mı?
Bitirme. Devam et.
Evet, hayırlı olsun yeni yıl. Tebrik ediyoruz. Görüşmek üzere çocuklara. Görüşmek üzere. Hadi.
Ben buraya geleyim mi?
Merhaba.
Şöyle, şöyle bir, şöyle bir kay.
Merhabalar.
Nasıl şey yaparız? Nasıl planlarız?
Şöyle. Beş olanlar. Bir kısmı dört, bir kısmı beş.
Kaymakam abimiz ve başkan abimiz sizleri ziyarete geldiler.
Ve Milli Eğitim Müdürü amcamız.
Ha. Onlar şu anda hepsi önündeki kağıda odaklanmış halde. Evet. Öğretmenlerimize arkaya fotoğraf alalım mı?
Uyum Haftası açılış programımıza, Okula Merhaba şenliğine hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Eğitime her zaman çok önem veren, çocuklara geleceği her zaman en önde tutan bir belediye anlayışıyla bugüne kadar belediyemiz yönetildi. Bağcılar Belediye'miz eğitim denildiği zaman her zaman en önde yürüyen kurumlardan bir tanesi oldu. Bütün İstanbul belediyeleri arasında. Bilgi evleriyle, keza okullara yapılan yatırımlarla, okulların yenilenmesiyle, bir diğer taraftan okul arazilerinin belediyemiz tarafından kamulaştırılıp te- teslim edilmesiyle ve bugüne kadar yapılan yirmi beş okulun her tarafında belediyemiz olarak izimiz olmuştur. Bundan sonraki süreçte de inşallah otuz bir yeni okulun yapılması yönünde planlamalarımız devam etmekte. Hem valiliğimizin, bakanlığımızın, hem bağışçılarımızın hem de belediyemizin katkılarıyla inşallah okulum, ilçemize yeni okulları hep beraber kazandıracağız.
Tabii okula uyum haftası dolayısıyla birinci sınıftaki öğrencilerimiz için bir aradayız. Velilerimizle bir aradayız. İlk günün heyecanı kadar endişesi ve korkusu da olur. Bu açıdan bu haftanın kolay bir şekilde geçebilmesi adına oyun gruplarımızda, yedi okulumuzda her gün toplam otuz altı okulumuzda olmak üzere çocuklarımızın bu haftayı kolay bir şekilde geçirebilmeleri adına gayret sarf ediyoruz. Velilerimizin bu sürece alışması, çocuklarımızın bu sürece alışması kolay olmayacaktır. Biz de bu sürecin kolaylaştırılabilmesi adına belediye olarak sizlerin yanınızda olma gayreti içerisinde olduk. Bağcılarımızda birinci sınıfa başlayan öğrencilerimizin tamamının herhangi bir gelir durumuna bakılmaksızın tamamının kırtasiye ekipleri çantasından kalemine, defterine kadar Bağcılar Belediyesi olarak kendilerine hediye ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Sen bizim rakibimizsin. Sen olmazsan bizim takımımızın anlamı yok. Sen olduğun için biz kıymetliyiz. Evet.
Senin adın ne? Oturalım bir kaymakam şu aralara bir.
Evet şöyle, evet aralara.
Hadi bak. Oo, burada bir sürü şey var. Bak bu bizim kalem çantamız. Boya, boyalarımızı falan koyacağız bunun içerisine böyle bu şekilde. Boyalarımızı içine koyacağız. Oldu galiba. Hadi bakalım, hayırlı olsun. Bizim marketimiz
Duymuyorum. Tamam abi, ben alayım. Ben alayım, sonra siz alırsınız.
Bunları yazıyorsunuz. Aradan on sene, on beş sene geçince bir bakıyorsunuz A'yı öğrendiğimizde günlük tutuyoruz. Tamam.
Heyecanlıyım. Okullar açıldı, çok mutluyum. Annem ve babam bana öğretmenim yazınca eşyalarımı alacak. Sonra okula sevin sevine gideceğim, çok eğleneceğim.
Çok heyecanlıyım çünkü okula başlamak için ablam da bu okula geldi ve çok heyecan olduğumdan çatlayacağım.
Öğretmenim çok emeğini vermiş, uyum parkları yapmış. Çok teşekkür ediyoruz ona. Ve annem bana parmak kaldırmayı öğretiyor. Bir sürü arkadaşlar var.
Peki yeni arkadaşların da var mı burada?
Evet var.
Kimle tanıştın bugün?
Bununla tanıştım. Bir de bununla tanıştım.
Peki mutlu musun?
Mutluyum.
Burada çok mutluyuz. Gel bakalım mı?